Matematik T Y T Soru Bankası set dört yüz yirmi beş birinci soru. altı özdeş kutunun üç tanesi üst üste konularak sarıya, iki tanesi üst üste konularak maviye, bir tanesi yeşile boyanmıştır. Aynı renk kutular üst üste olacak şekilde bütün kutular aralarında boşluk kalmayacak şekilde yan yana dizilecektir. Buna göre kutulara, kutuların yan tarafından bakan bir kişinin gözlemleyebileceği görüntü aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi ilk olarak en öne sarı koyduğu takdirde önde sarı olduğunda ne olacak? Bu gözlemlenebilecek. Daha sonra e, öne maviyi koyup bunun arkasına sarıyı koyduğu takdirde bunu gözlemleyebilir. Yandan bakacak. E, önde yeşil, onun arkasında mavi, onun arkasında da sarı olduğunda, yani şu taraftan baktığında yeşilin bu yüzünü, mavinin bu yüzünü, sarının da bu yüzünü görebilecek. C şıkkı da olacak. Ancak mavide iki tane görme şansı yok. Sadece burayı görebilir. Bunu göremeyeceği için yan yana konulduğunda D şıkkı olmayacak. İkinci soru. Yandaki tabloda verilerin endeks değeri hesaplanırken her bir satırdaki en büyük rakam o satırın hemen sağına, her bir sütundaki en küçük rakam o satırın en altına yazılmaktadır. Satırların sağına yazılan sayılar yukarıdan aşağıya doğru sırasıyla yazılarak üç basamaklı A sayısı elde ediliyor. Sütunların altına yazılan sayılar numarası sırasıyla soldan sağa doğru yazılarak üç basamaklı B sayısı elde ediliyor. A eksi B farkı tablonun endeks değerini vermektedir. Buna göre yukarıdaki tablonun endeks değeri kaçtır? Şimdi ilk olarak e, satırdaki en büyük rakamları yazacaksak burada dördü, sekizi ve dokuzu yazacağız. Sütunda da en küçükleri yazdığımızda üç, bir ve iki gelecek. Şimdi A sayısı e, satırlardan oluşan yukarıdan aşağıya olduğu için dört yüz seksen dokuz. B sayısı da sütunların oluşturduğu e, soldan sağa doğru yazdığımızda üç yüz on iki gelir. E, bunların farkı da yüz yetmiş yedi yapar ve cevap B şıkkıdır. Üçüncü soru. Bir basketbol maçının sonucu skorboardda verilmiştir. Maçı kazanan takım her iki devreyi de önde kapatmıştır. Maçın her iki devresinde de eşit sayıda sayı kazanılmıştır. Buna göre kaybeden takımın ikinci devrede attığı toplam sayı en az kaçtır? Şimdi ilk olarak iki skor toplamını bulalım. iki skor toplamı. Birisi doksan sekiz, diğeri yetmiş dört. Burayı topladığımızda yüz yetmiş iki yapar. Şimdi bu yüz yetmiş iki, bu yüz yetmiş ikiyi iki şekilde devrede bitirecekler. ikiye böldüğümüzde buradan bize seksen altı gelir. Yani birinci devrede seksen altı tane, ikinci devrede yine seksen altı tane ne yapılacak? E, skor yapılacak. Şimdi birinci devre için e, önde bitirmek şartıyla doksan sekiz tane atan kırk dört sayı atsın. Dolayısıyla seksen altı olması için diğer takımın kırk iki tane atması gerekiyor. Şimdi buradan e, Kaybeden takımın toplam yetmiş dört tane atması için geriye otuz iki tane atması gerekecek ve cevap, cevap D şıkkı olacak.